Biz hep diyoruz aradığımız enerjiyi bulmak için şöyle birazcık doğaya kulak vermek yeterli çoğu zaman. Bunu yapmaya da sık sık gayret ediyoruz efendim. Biz herkese günaydın da. Şimdi bir yol durumuna bakalım istiyoruz yeniden. Saatler 8:22 olmuş bile. Bakalım evlerinden henüz ayrılanlar nasıl bir yol durumuyla karşı karşıya kalacaklar İstanbul'da. Efendim yollardaki durum böyle. Peki havanın durumu nasıl diye soracak olursanız meteorolojinin hem yağmur hem de ani sıcaklık düşüşüyle ilgili uyarılarını hatırlatarak sizinle paylaşalım hemen. O uyarılar karşılığını buldu. Pek çok bölgede, pek çok ilimizde yağmurlu bir sabaha uyanıyoruz. Yağmurlu olmasa bile bulutlu. Zaten kafanızı şöyle bir camdan çıkarttığınız. Efendim herkese günaydın demeyi sürdürüyoruz biz. 7 Kasım tarihi Perşembe sabahındayız. Artık son bölümdeyiz biz herkese günaydın'dan. Perşembe en yorgunluğumuzu hissettiğimiz günlerden bir tanesi olur genelde. Artık hafta sonu yaklaştığı için yarın arayı düzelteceğiz haftayla hiç kuşkusuz. Dolayısıyla bugüne katlanacağız. Umarım güzel geçiyordur. Umarım yataktan iyi kalkmışsınızdır bu sabah. Devamında biz elimizden geleni yaptık en azından sizi yeni güne hazırlamak için. Şimdi bunu yapmayı sürdüreceğiz biz. Gündemdeki konu başlığı Başbakan Erdoğan'ın açıklamalarıyla birlikte kızlı erkekli kalınan evler. Nereden bu noktaya geldik? Doğrusu Başbakan Erdoğan Kızılcahamam kampının son gününde bu konuşmayı yaptığı ile ilgili haberlerle gündeme taşınmıştı. Ardından da evet yaptım dedi, açıklamasının arkasında durdu ve bir anda gündem işte bu yöne doğru kaydı. Konuyla ilgili hükümet kanadından açıklamalar var. Muhalefet kanadından, CHP'den yaşam tarzına doğrudan müdahale eleştirileri var. Hepsini takip ediyoruz. Şimdi takip etmeye de devam edeceğiz ama bu kez köşe yazarlarının gündeminde. İlk olarak Radikal Gazetesi'nden Cengiz Çandar neler kaleme almış. Onun yazısından geçmişe yönelik hatırlatmalar var. Aynı zamanda Gezi Parkı protestolarına da yazının bir bölümü bağlanıyor. Bakın neler demiş Cengiz Çandar aktardığım konuya ilişkin olarak. Cengiz Çandar, Radikal Gazetesi'ndeki köşesinde konuyu böyle ele almış ve Haziran 2011 seçimlerinden bugüne getirmiş, Gezi Parkı olaylarıyla ilintilendirmiş. Gençlerin, toplumun önemli bir kesimi, genç bir nüfusuz toplumun önemli bir kesiminden bahsediyoruz. Gençlerden bahsedince onların hassasiyetleri, ortaya çıkan bu tablo ve Türkiye'nin demokratikleşme sürecine gönderme yapmıştı yazısında. Konu yine aynı konu fakat bu kez Star Gazetesi'nden Fehmi Koru'nun neler yazdığına bakacağız.
Türkiye'nin sahnelenen en uzun müzikali Lüküs Hayat, biz de bu şekilde anmış olduk efendim o yılları, siyah beyaz yılları da. Şimdi sizlerden gelen yorumlara daha fazla göz atabiliriz demiştim. Twitter üzerinden Mehmet Ali Çuhadar demiş ki bu kızlı erkekli kalma durumuyla ilgili olarak öğrenciye kızlı erkekli kalıyor diyenlere ailesinin bütçesine bak sor derim, yurtlar kur, olanaklar sağla, ondan sonra konu gündeme gelsin yorumunda bulunmuş. Bugüne bize iletmiş, aktarmış olalım efendim, sizlerle paylaşmış olalım o yorumu da. Peki gündeme taşınanları sizlerle paylaşmayı sürdürelim şimdi de. Diyarbakır'a gideceğiz. Demokratikleşme paketiyle birlikte pek çok yenilik hayatımıza giriyor. Bunlardan bazıları için yasal düzenleme gerekmekle birlikte bazıları pratikte hızlıca ses getirir şekilde hayatımıza girdi. Diyarbakır'a gideceğiz şimdi. Valilik kararıyla ne mutlu Türk'üm diyene tabelası kaldırıldı çünkü. Değerli izleyiciler, şimdi geçtiğimiz gün Boğaz Köprüsü tarihi bir gün yaşadı biliyorsunuz. Dünyanın en başarılı golfçüsü Tiger Woods o köprüden tarihi bir atış yaptı. Bunun nedeni Antalya'da düzenlenecek olan golf turnuvasının başlangıç vuruşunu yapmakta. O turnuva Antalya'da başladı. Tiger Woods ilgi odağıydı elbette. Üstelik sadece sıradan golf severlerin değil, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da yakın markajındaydı. Hatta onların golf oynadığı anlar kameralara yansıdı renkli görüntülerle birlikte. Bakın nasıl. Golf elbette ülkemizde son yıllarda daha geniş çevrelerce rağbet gören bir spor. Oldukça da keyifli bir spor. Tiger Woods'u da ağırlıyoruz. Dolayısıyla daha çok gündemimize gelmiş oldu bu vesileyle birlikte. Değerli izleyiciler, şimdi Bursa'ya gideceğiz. Günümüzde artık trafik sorunu öyle bir sorun ki gerçekten insanı çileden çıkartıyor, sinir katsayısını arttırıyor. Özellikle İstanbullular bu anlattıklarıma eminim katılıyorlardır ama büyük şehirlerde sorun genellikle aynı. Özellikle mesai saatlerinde ana arterlerde herkes saçını başını yoluyor, direksiyon başında. Değerli izleyiciler, bu sorunun giderilebilmesi için alternatif yöntemler de üretiliyor. Bursa'ya bu yüzden gidiyoruz. Çünkü orada üretilen o alternatif yöntemlerden biri hem şehir içi hem şehirler arası ulaşımı kolaylaştırmayı amaçlıyor. Bence yoğun bir talep olacaktır. Sayıları da artacaktır. Oldukça makul fiyatlar kimileri için, kimileri içinse bir süre daha kullanılmaz herhalde diye düşünüyoruz efendim. Şimdi Bursa'da başladı. Yaygınlığı artar mı göreceğiz. Sıradaki haberimizin konusu hepimizin, çoğunluğumuzun ne zaman karşımıza çıksa bir ekranda bizi o ekrana kilitleyen cinsten bir dostumuz. Pandalardan bahsediyorum. 7'den 70'e herkesin sevgilisidir pandalar. Nesilleri tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olduğundan daha fazla üzerlerine titreniliyor. Şimdi ekranlarınıza getireceğimiz görüntüde ise birden fazla panda var ama onlardan yalnızca bir tanesi gerçek.
Demek ki ikna oluyorlar pandalar. Keyifli görüntüler. Tabii o kıyafetleri giymek durumunda olanlara da sormak lazım aynı keyfi alıyorlar mı diye. Ekranlarınıza getireceğimiz haberler, görüntüler bunlar. Biz yavaş yavaş sona geliyoruz ama her zaman olduğu gibi yine günün fotoğraflarıyla yapacağız bunu. İnsan 7'sinde neyse 70'inde de odur derler. Bunu belki huyların değişmediği için söylerler ama fiziki özelliklerimiz nasıl ele veriyor bizim o değişimimizi? Bunun çaresi aynı pozu yıllar sonra yeniden vermekte geçiyor belki. Efendim bugünlük de bizden bu kadar. Yarın haftanın son programında karşınızda olacağız. Cuma sabahına uyanmış olacağız. Ne mutlu. Bugün güzel geçsin, hepimiz için keyifli bir gün olsun. Biz de güzel haberler alıp onları paylaşalım sizlerle haber kuşaklarımızda. Unutmayın saat 13 ve 18.30 haberin adresi yine Fog TV ekranları olacak. Biz yarın sabah görüşünceye dek hoşça kalın. Hep mutlu haberler alın.
Ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je